Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türknet'teki loss sorunu nasıl çözümlenir, nasıl giderilir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Paket kaybı bilgisayarınız ile oyun sunucu arasında iletilen veriler kaybolduğunda meydana gelir. Yani bu da loss sorunu yaşamanıza sebep olur. Paket kaybı yüksek pingde olduğu gibi anlık gecikmelere ve takılma gibi oyun içi sorununa neden olabilir. Bununla birlikte hızlı bir internet bağlantınız olduğunda bile paket kaybı meydana gelebilir. E, paket kaybı meydana gelmesini istemiyorsanız tüm kablo bağlantınızı kontrol edin. türknet modeminizi resetleyin. Sorun hala çözülmediyse Türknet'in online işlemler destek merkezi üzerinden destek talebi, destek kaydı oluşturabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.